Ali evladım, sen gerçekten bir kahramansın. Geldin hepimizi kurtardın. Evet Ali abi, sen olmasaydın o hırsız çocuklar bizi öldürecekti. Hızır gibi yetiştim vallahi Ali abi, çok teşekkür ederiz. Ne demek canlarım benim, Mafya Ali buradayken benim sevdiklerime kim zarar verebilir? Ben bu şehrin mafyasıyım, cesareti olan benim karşıma çıksın.
Helal olsun Ali, seninle gerçekten gurur duyuyoruz. O çocukların elinden bizi kurtardın.
Onların bir sürü adamı vardı ama benim aslan torunum geldi, hepsini hakladı. Onlar hak ettiğini buldular, neyse ben artık eve geçiyorum.
Biz de dağılalım yavaştan, benim karnım çok acıktı.
Benim de karnım acıktı babacığım. Hadi bakalım o zaman Efekan kardeşim, eve gidelim, biz de bir yemek yiyelim. Hadi herkese iyi günler. İyi günler beyler, hadi bakalım. Baba, Mafya Ali abi gördün değil mi, nasıl kurtardı bizi?
Evet oğlum, gerçek bir mafya.
Mafya Ali hırsız çocukları çoktan temizlemişti. Hepsinin işini bitirmişti. Kardeşi Efekan'ı, Alperen'i, dedesi Fakir'i ve Hakan Bey'i kurtarmıştı. Ama başına gelecek hiçbir şeyden haberi yoktu.
Evet bak sen şuraya, her şey tam da istediğim gibi. Bu çocukların işi çoktan bitmiş, benim işime yarayacaklar. Onların ruhu şu anda intikam duygusuyla dolu, o şehirdeki insanlardan intikam almak istiyorlar. Ve bu benim çok hoşuma gitti, bunu kullanacağım. Şimdi bu çocukları tekrardan diriltip kendi askerim yapma zamanı. Harika planlarım var, hem de harika. Evet ufaklıklar, hadi bakalım, şimdi uyanma zamanı geldi. Efendinize hizmet edeceksiniz bundan sonra. Kalkın bakalım ayağa, kalkın, duyun sesimi. İşe yarıyor, hissediyorum, işe yarıyor. Hadi bakalım, kalkın artık ayağa, kalkın.
He, neler oluyor bize? Sen de kimsin? Nereden çıktın sen? Ne oluyor biz nasıl, nasıl tekrar ayağa kalktık? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Sizi ben tekrardan canlandırdım çocuklar, size bir şans daha verdim. Bundan sonra sizler benim hizmetkarlarımsınız, anladınız mı beni?
Emredersiniz efendim, bizden ne istiyorsunuz peki? Aynen, bizden ne istiyorsunuz? Neden canlandırdınız bizi?
Gidip o şehirdeki insanlardan hem benim hem de kendinizin intikamını alacaksınız. Size ve bana yaptıklarını yanlarına bırakmayacaksınız, anladınız mı beni?
Siz yeter ki isteyin efendim, biz de zaten o insanlardan intikam almak istiyorduk. Bizi öldürmeye çalıştılar ama görüyorum ki başaramamışlar. Şimdi bunun bedelini çok ağır ödeyecekler.
Aynen öyle, hadi bakalım çocuklar, güveniyorum size, güveniyorum. Evet Kerem komiser, fakir, zengin, şimdi işiniz bitti.
Hadi bakalım kardeşim, gidelim şunlardan intikam alalım. Demek mafya Ali, öyle mi? Mafya Ali'ye şimdi gününü göstereceğiz, bize yaptıklarının bedelini ödeyecek, bütün planımızı mahvetti. Onlar kime bulaştıklarının farkında bile değiller kardeşim. Of of, harbiden çok yorucu bir gündü. Şöyle yatayım da birazcık uzanayım. Bir dinlenmeyi hak ettim. Kemiklerime kadar ağrım var ya. Bu ne böyle? O hırsız çocuklara da güzel haddini bildirdim ama. <gasps> Neyse uyuyayım bari.
Of, bu ses ne ya? Şurada uyumaya çalışıyorum. Dışarıdan yine garip garip sesler geliyor. Çocuklar gelmiştir kesin yine. Kimse de yok etrafta. Hı, bir dakika, o da ne? Lan, lan bunlar o hırsız çocuklar değil mi? Ben mi rüya görüyorum ya? Yo bir dakika lan, ben rüya falan görmüyorum. Baksana bunlar harbiden onlar. Ben mi yanlış görüyorum ya? Yo, benim gözlerim de gayet sağlamdır yani. Acaba onlarla aynı kıyafeti giyen başka birisi mi diyeceğim de bu kadar da tesadüf olmaz. İkisi yan yana nasıl gelmiş? Vallahi benim için hiç sıkıntı yok. Öyle de böyle de fark etmez. Bir daha öldürürüm oğlum sizi. Onlar da gördüğüme eminim. Doğru gördüm. Bakalım şimdi de karşımda nasıl duracaksınız? Gelin lan buraya. Şimdi bitirdim oğlum sizi. Var ya, bir elime geçireyim o zaman size neler yapacağım. Gelin buraya. Hı, kaçıyorlar. Bir dakika ya, bunlar ne kadar garip kaçıyor öyle. Baksana şunlara, ayakları ters resmen. Çok ilginç şeyler olmaya başladı. Neyse şunların bir icabına bakalım. Hı, nereye gittiler? Burada değiller miydi? Ulan şimdi bu tarafa geldiler. Nerede bunlar? Bu tarafa geldiklerine eminim, yok mu oldular? Yer yarıldı da içine mi girdi bunlar? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Saklanamazsınız benden. Saklanamazsınız. Hey sen Ali, bizi mi arıyorsun? Dön bakalım arkanı. Hı, ne oluyor lan? Kaldır elleri, kaldır kaldır. Nereden çıktınız siz? Ben sizi öldürmemiş miydim? Siz, siz nasıl geri geldiniz? Anlamıyorum hiçbir şey. Bizden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın Ali? Aynen, o kardeşini de seni de bitireceğiz oğlum, yolun sonuna geldiniz. İsterseniz bir daha düşünün, elimde silah var bak, bitiririm sizin işinizi, yaklaşmayın bana. O silah bize işlemez, istersen dene. Ulan oğlum siz kaşındınız, alın. Biz seni uyarmıştık Ali, sen kendin kaşındın. Oğlum sizin gözleriniz falan da beyaz olmuş, ne oldu size böyle, ne oldu? Hadi kardeşim, yeterince konuştuk bununla, bitirelim şunun işini. Ulan oğlum şimdi gösteririm ben size, demek benim abime saldırırsınız ha.
Aa!
Al bakalım sana da al.
Aa!
Efekan kardeşim ne oluyor, sen de nereden çıktın, ne işin var senin burada? Ali abi pencereden her şeyi gördüm, ben de geldim hemen. Kardeşim adamsın, bunları yatırdığın yere de bunlar kalkacak şimdi ayağa, çabuk kaçalım buradan, kaçalım. Kardeşim koş, kaçıyorlar elimizden, gidelim peşlerinden. Oğlum niye böyle bir şey yaptın, yakalarlarsa şimdi ikimizi de öldürecekler, sadece beni öldüreceklerdi. Saçmalama abi, seni yarı yolda bırakacak halim yok ya, ölürsek beraber ölürüz, hadi kaçalım. Biz sizden çok daha hızlıyız, bizden kaçamayacaksınız, gelin buraya. Kardeşim çok hızlı koşuyorlar, ben de yorulmaya başladım, ne yapacağız? Durmak yok Ali abi, koş, koşabildiğimiz kadar koşalım. Gelin oğlum buraya, yakaladık sizi neredeyse, yakalayacağız, gelin. Efekan kardeşim köşeye sıkıştık, şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum abi, galiba yolun sonuna geldik. Bence birbirinizle helalleşseniz iyi olur, buradan çıkışınız olmayacak. Aynen öyle, efendimizin emrini yerine getireceğiz. Şimdi burada sizin işinizi bitireceğiz. Ne efendisi oğlum, kimi diyorsunuz siz, kimden bahsediyorsunuz?
İşte böyle her şey planladığım gibi gidiyor. Bu şehirdeki herkesi böyle teker teker temizleyeceğiz.
Efendimiz Herobrine, önce biz sizi temizleyeceğiz, ondan sonra Herobrine şehirdeki herkesi temizleyecek. Bu şehrin yeni sahipleri biziz beyler artık, hadi bakalım görüşmek üzere. Efekan kardeşim hakkını helal et, benim varsa helal olsun. Benim de helal olsun Ali abi, iyi ki senin kardeşin olmuşum.
Ee bu kadar saçmalık yeter artık. Hı, Arif amca, Arif amca kurtar bizi ne olursun Arif amca. Sen de kimsin? Nereden çıktın sen? Kanka bu Herobrine'in bize bahsettiği adam değil mi? Aref midir nedir? Harbiden oğlum lan baksana sarı sarı gözleri var.
Aref, senden nefret ediyorum. Yine çıktın karşıma, yine planımı mahvettin.
Oğlum buradan kaçmamız lazım. Herobrine ona dikkat edin demişti. Aynen kanka, buradan ışınlanmamız lazım. Demek siz benim yeğenlerime saldırırsınız öyle mi Herobrine'in askerleri? Baksanıza şu gözlere, zaten Herobrine'in askeri oldukları çok belli. Şimdilik buradan gidiyoruz Aref ama bu mesele burada bitmedi, bunu bil. Aref amca kaçacaklar, bitir şunların işini bitir. Hiçbir yere gitmiyorsunuz, gelin bakalım buraya. Olamaz, kaçtılar elimden.
Evet Aref, şimdi benim gerçekten çok canımı sıktın. Sana çok büyük bir acı yaşatacağım.
Çocuklar siz iyisiniz değil mi? İyiyiz Arif amca, son anda yetiştin vallahi Hızır gibi yetiştin. Hadi bakalım gidiyoruz buradan, bunlar şehre kesin tekrar saldıracaktır.
Arif amca sen olmasaydın çoktan tahtalı köyü boylamıştık valla.
Rahat olun oğlum, ben buradayken kim size zarar verebilir?
Ne istiyorsunuz siz? Nereden çıktınız? Gidin evimden, gidin.
Küçük çocuğu bize vereceksin. Demek Aref'in kızı bu, öyle mi? Aref bizim planımızı mahvetmek neymiş görecek.
Aynen öyle, bize fazla direnmeyin yoksa kötü olur.
Anneciğim korkuyorum, lütfen verme beni. Benim canımı alırsınız ama asla kızımı alamazsınız.
İyi peki tamam, sen bilirsin çocuklar, duydunuz.
Her neyse hadi bakalım çocuklar, aileleriniz de sizi merak etmiştir. Hı, bir dakika, bu kanlar, bu kanlardan neyin nesi, ne oluyor, bizim evin kapısı açık, hayır. Arefiye, Sıla neredesiniz, neler oluyor burada? Hı, olamaz Arefiye.
Aref son anda geldin.
Arefiye ne oldu sana canım böyle, ne oldu? Olamaz, burada neler oldu, kim yaptı bunu, kim?
Herobrine ve adamları yaptı. Senden intikam almak istediklerini söylediler. Ve Sıla'yı kaçırdılar. Aref kurtar Sıla'yı. Sen git Sıla'yı kurtar Aref. Ben başımın çaresine bakarım. İyiyim ben.
Aref amca dediği doğru, sen git Sıla'yı kurtar, biz onu hastaneye yetiştiririz. Evet Aref amca merak etme, Arefiye yenge bize emanet. Çok kötü yaralanmış, kendinde kal canım benim, sakın bırakma kendini. İşte şimdi hiç olmadığı kadar sinirlendim, bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Herobrine senin işin bitti oğlum, bitti. Arefiye yenge bırakma kendini. Aynen ambulans aradık, gelecekler şimdi, merak etme.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Çıkarın beni buradan lütfen, çok korkuyorum. Ailemi özledim, ailemi.
Kes sesini küçük kız, buradan asla çıkamayacaksın.
Baban yaptıklarının bedelini ödeyecek. Aynen öyle, babana bir şey yapamıyoruz, biz de sevdiklerini yaparız o zaman.
Zaten babam buraya gelecek, merak etmeyin. Anneme yaptıklarınızın da bana yaptıklarınızın hesabını soracak sizden pislik herifler.
Geleceği varsa göreceği de var, gelsin bakalım.
Aynen, Aref'ten mi korkacağız? İki tokat atarız gider yani.
Geldiğini hissediyorum. Buraya gelecek ve hepiniz öleceksiniz.
Burada olduğunuzu biliyorum. Bana tuzak da kurduğunuzu biliyorum. Ama her ne olursa olsun kızımı kurtarmak için geldim. Şimdi işiniz bitti. Benim aileme yaptığınız bu yanlışın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz, hem de çok.